Evet, artık gördüğünüz gibi 2026'ya farklı Chase'lerle giriyoruz. Kartoneti mi değişik ya? Uzun bir aradan sonra bu hafta ilk hunt'ımıza başlamış olduk. Ve ne gördüm? Dün aslında bir kardeşim sağ olsun bana gönderdi. Bu ürünler reyona gelmiş abi dedi, ben buldum dedi. Bunlar Chase mi? Evet, <laughs> bunlar Chase değil. Şöyle burada ne yazıyor? Thrill Clip Series. Evet, Premium. Ein Stück demiş ama burada şeyimiz yok. Evet, artık gördüğünüz gibi 2026'ya farklı Chase'lerle giriyoruz. Normalde bu eskiden Chase bir arabaydı. Benim de çok sevdiğim ama bulamayacağınız bir arabaydı. Çünkü Chase bir arabaydı. Şimdi gördüğünüz gibi 5 numara artık Chase değil. Bu serinin Chase'i Gold olması lazım, değil mi? Ama tam olarak hatırlamıyorum ama belki fotoğrafını bulursam videoya eklerim. Evet, artık Chase'lerimiz siyah değil. Artık Chase'lerimizde 0 numarası da muhtemelen yok. Yani benim şu anda bulduğum Ellipse Chase'i hemen şuraya fotoğrafını tekrardan koyarım. Şeyi yok. Numarası yok ama Chase. Evet, artık Chase kültürümüz değişti. Eskiden daha kolaydı tabii reyonda bunu görünce fark etmek ama personellerden kaçıramıyorduk. Şimdi muhtemel ihtimalle personellerden kaçırma ihtimalimiz olabilecek. Evet. Gelelim serimize abi. Şöyle serimizin bir Mitsubishi Ranger var. Evet, gelelim Mitsubishi'mize. Aracımız çok güzel. Şöyle yakından inceleyeyim sizin için. Zaten alacağım bir iki tane. Hem incelemek için hem hediye için. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Zaten kasasını beğeniyordum ve bekliyordum. Burada da bayağı var zaten. Şunu da yani bekliyordum ama acaba kalır mı diye. Bayağı kalmış. Daha doğrusu diğer taraflarda bitmiş ama bazı mağazalarda burada vardı. İnternetten kontrol edip direkt koşarak geldim. Koşarak değil tabii ki, arabayla geldim. Şunun hemen kısaltayım. Yaklaştıralım ve öyle bakalım. Evet, çok güzel arka sinyalleri ve Mitsubishi dekalini görebiliyor musunuz? Vallahi çok güzel görünüyor. Pirelli dekalleri falan, egzoz yapısı muhteşem. Arkayı ben beğendim ama biliyorsunuz yine bu sene çok fazla plastik kanat göreceğiz gibi görünüyor. Jantlar inanılmaz güzel abi. Şu beyaz jantlar normalde fotoğrafta çok kötü duruyordu ama burada çok güzel duruyor. Jantları falan sevdim. Kapı dekalleri, yan çıta dekalleri çok güzel abi. Oturmuş arabaya yani. Ondan sonra önüne bakıyoruz. Sis lambalarına kadar mevcut. Yan taraftaki dekalleri ve üstündeki kaput dekaliyle silecek deliklerini görüyor musunuz? Çok güzel abi. Araba valla 10 üzerinden 10 bir araç kartoneti ile birlikte. Evet, gelelim. Hiç siyah arabamız yoktu. Çünkü genellikle siyah araba Chase oluyordu. Şöyle bir tane Mercedes'i bulmuş olduk. Güzel. <laughs> Evet ama artık Chase olanlar nasıl olacak bilmiyorum yani. Bu politika nasıl gidecek? İnsanlar ne tepki verecekler bakalım. Mesela adamın elinde Chase'i var. Ama artık şeyi yok. Bizde de var. <laughs> Ama tabii ki adamdaki değerli yani.
Bizdeki sadece güzel kartonetli. Evet, gelelim detaylarına. Babuş, şöyle siyah yıldız jantımız var. Arka kasa aşağı doğru eğik. Valla ben bu kasayı seviyorum biliyorsunuz. Şurada sis lambalarını görüyorsunuz. Muhteşem duruyor. Dekal. Tamam, sis lambaları kabartma metal olması lazım. Açıp bakarız. Ama kabartması da çok güzel. AMG logosu ön camda çok asil duruyor ve sileceklere bakar mısınız reis? Bak bu detaya bayıldım işte. Silecekler gri ve çok güzel duruyor abi. Sanki üzerine plastik yapılmış gibi. Araba çok güzel. Serinin ikinci değerli olmayan ama güzel arabası. Yani bunların haybı olacaktır muhtemelen. Yani çünkü biliyorsunuz bunu şeyi de vardı, Chase'i de vardı. O yüzden Evo'da zaten her zaman haybı olan bir araba. Bu ikisi değerli açısından değerli değil ama kıymetli. Takas yapabileceğiniz, elinizden çıkartabileceğiniz güzel araçlar. Ve rafta çok güzel duracaktır. Açık sergilemek de çok şık. Rafta kartonetiyle saklamak da çok şık olacak. Evet, güzel. Bunlar için geldim zaten. Evet, serinin diğer arabalarına geçelim. Şöyle bir tane Subaru'muz var. Impreza. Çok tatlı bir Subaru. Vallahi yani bunun da bulup bulamayacağımız arasında çok kararsızdım. Evet, gördüğünüz gibi camları plastikten, mikadan güzel yan sinyalleri var. Kaput kabartması ve kaputtaki ince delik çok güzel durmuş. Ona sonra tabii açıp inceden bakarız. Evet, Mercedes ve BMW kullandığı jantları burada da kullandığını görüyoruz. Bu da beyaz olsaydı ya da siyah olsaydı daha mı şık olurdu diye düşünmeden edemiyorum gençler. Evet, yan sinyallerimiz, küçük bir ayna detayımız ve yine plastik mi? Yok, bunda metal. Evet, bak bunda çok güzel olmuş. Metal bir kanadımız var. Arka bütün dekallerimiz yerinde ve çok güzel bir plaka yapımız var. Vallahi güzel araba ya. Serinin favorilerinden olabilir. Kartoneti arabayı kötü gösteriyor ama arabanın kendisi çok güzel Mike. Şunun güzelliğine bak. Evet. Serinin 3. arabası da böyleydi. Buraya da geçiyorum. Evet. 4. arabası çoğunuzun sevmeyeceği ama severine çok güzel hissiyatlar yaratacağını düşündüğüm Lancia Delta. Evet, S4 var. Şöyle hemen bir yakınlaştıralım abi. İnanılmaz güzel, yine komple dekal, Pirelli logo şeyli, dekalli. Evet, önü ve üstü güzel bir rally arabası. Jantları, ben zaten beyaz jant olunca abi şu çamurluğun güzelliğine bakar mısın? Yani anlatırken, fark ederken böyle efektler çok güzel oluyor. Altı şöyle ama arkadan çıkan şu egzoz bu şeyde vardı. Siz söyleyin.
RW1 bir Porsche vardı Silhouette serisinde. O Porsche de böyleydi. Çok güzel. Ben bu egzoz detayını çok seviyorum abi. Böyle küçük küçük detaylar çok güzel. Valla bu hype olabilir gençler yani. Güzel bir araç. Ya da reyonlarda kalabilir. Göreceğiz. Ben sevdim. Yani bu neymiş? Kar Kültür'ün bu serisini sevdim abi. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Hot Wheels güzel set çıkarttı. Teşekkür ederiz abisi. Evet. Hot Wheels'e de buradan teşekkür ettiğimize göre çok fazla inceleyecek bir şeyimiz yok. Çünkü hem çok güzel hem de çok tatlı bir araba. Açıp inceleyeceğimiz bir araba olabilir. Bakacağız gençler. Serinin benim de çok sevdiğim, evet, Rally Porsche'una geldik. Şunun kartonetinin güzelliğine bak ya. Thrill Climbers. Thrill diye okunuyor herhalde. Thrill Climbers. Evet, çok güzel Porsche. Dekallerine gelelim. Şurada çok güzel benzin deposu var. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Yakıt. Yakıt bidonları var. Arkasında lastik istetmesi var. Abi çok güzel bir rally. Evet, kauçuk tekerleriyle birlikte şu teker lastik detaylarına bayılıyorum abi. Jantı falan da çok güzel. Rally arabacı için çok güzel. Evet. Şöyle sis farlarımız falan var. Altında ve üstünde. Şöyle gösterebilirim. Abi bu set çok güzelmiş abi. Yani bulan ve alan için hayırlısı olsun. Güzel bir setmiş. Bizim için de güzel bir hunt oldu. Şunun tatlılığına bak ya. Evet. Evet. Setimiz böyle. Bunları aldıktan sonra şöyle hafiften reyonumuzu bir kurcalayalım. Evet, yine biliyorsunuz Japon History serimiz reyonlarda olduğu gibi duruyor. Ya bu set o kadar sevilmedi Mike'im. Diğer historiye göre Icon Ronin Run serilerine göre pek sevilmedi. Evet, onun dışında yine Fast and Furious'un bu seti komple gördüğünüz gibi Mustang'i ve Mercedes'i. Yani şu Mercedes Türkiye'de çok sevilen bir Mercedes ama gördüğünüz gibi yani burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var işte. Evet, o da satmamış. Şu da satmadı. Ben de almadım valla. Lycan. Kartoneti falan güzel olabilir ama ben bu klasmanda araç sevmiyorum abi. O yüzden almadım, bıraktım reyonda. Onun dışında hala 2024 F serisi var. Neon'da bir şeyler gelmemiş. Biraz şu ponçaklar var. Ulan şurada bir Porsche'yi bulsam böyle tesadüfen diye şöyle bir elim attım ama yok. Evet, bu Neon serisini de seviyorum. Aha da Porsche'si. Ulan bak, yayında açtık. Aa, kartonetini yırttım ya şu anda. Tüh. Evet, biraz kartonetini yırtmış bulunduk. Gördüğünüz gibi ama alacağım.
Tüh ya, ben yırttım. Şöyle serinin en güzel aracı diyebilirim size. Şöyle göstereyim. Bu Türkiye'de çok hype olan bir araç değil. Gördüm ben, reyonlarda çok fazla bırakıyorsunuz. Ama biliyorsunuz Silver serisinin bütün plakalıkları falan yerli yerinde. Bütün detayları. Biz bunu yayında kartonetten çıkarttık. İnanılmaz güzel bir araba. Bunu tavsiye edebilirim. Çok ağır bir araba. Altın metal ve sergilerken bir de bu kadar açık bir pembe değil. Fuşya abi bu. Bu kartonet biraz bunu parlatıyor. Buradan çıkınca rengi inanılmaz güzel duruyor. Yani kartonetteki rengi gibi duruyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Bunu reyonlarda bırakmayın. Zaten fiyatı da çok uygun abi. 2.95'e 3 franga. Yani sizde de zaten Neon Premium'a göre daha ucuz. Regular fiyatında. Alın. Tavsiye ediyorum. Ama yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Onun dışında bir daha şöyle bakayım. Kartonetini yırttım tabi. Biraz kötü davrandım. Kusura bakmasın artık. Çoğunda Volkswagen'i de seviyorum. Güzel Volkswagen. Regular'a bakacağım. Regular'a baktıktan sonra konuşuruz. Ne konuşacağımızı da bilmiyorum. Şu anda sadece konuyu uzatıyorum. Aklıma bir şey gelmediği için. Şunun bir tek Porsche'sini bulamadım. Yeşildi galiba. Lamborghini. Evet, şu Lambo'yu bulamadım, yeşil olan. Çok da aradığım bir şey değil zaten de. Hani bulursak şöyle bir bakalım. En azından Hunt'ta videoyu çıkartmış oluruz. Güzellikle bir röportaj yapmış oluruz diye baktım ama yok. Evet, şimdi gidelim Regular'a. Hadi bakalım. Evet, çıkmadan regularlarımıza da bakalım çünkü biraz dolmuş. Haydi bakalım. Bunlar zaten yok. STH'ını bulacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Bakalım. Sadece zaman alacak ama bulacağız. Evet, ses tonum düşmüş olabilir. Çünkü şu anda kararsızlık ve kararlılık arasında gidip geliyorum. Evet, şöyle çok güzel. Şöyle bakıyoruz. Buralarda pek bir şeyler yok gibi. Üst kat temiz. Evet, isteyeceğimiz bir araç yok gibi. Şöyle eğiliyorum gençler. Dizim de sakat. Evet, şöyle bir bakıyorum. Ya var, güzel araçlar var da şunun rengi biraz açılmış. Acaba yeni kutu mu açılmış diye şöyle bir bakıyorum ama yeni bir şey göremiyorum hakim. Zaten var olan bir şey bulamıyorum. Evet. Herhangi bir şey. Bir de şunun TH'ı vardı. Şunun TH'ını bulmayı düşünüyorum. Yok. Evet, regularda pek bir şeyimiz yok. Aynı araçlar. Sadece doldurulmuş, yani reyon doldurmuş. Boş koliler doldurmuş. Aa, şey var. Tekrar gelmiş lan. Bakalım değişikliği var mı? Herhangi bir değişikliği yok.
Kartoneti mi değişik ya? Araba bir değişik gibi ama değişik de değil gibi, bilemedim yani şöyle. Bakıyoruz. Yani bunda kararsızım. Evet ama tabii ki almayacağım yani. Benlik değil. Bizde eski serisi var. Evet bak bunun da rengi değişmiş. Bunun Optimus'un bir şey değişmiş ama neyi değişmiş bilmiyorum Mike. Böyle bir garip geldi yani bana. Zaten bilemedim. O yüzden benlik değil, çok üzerine düşmeyeceğim. Evet şöyle elimi atayım. Bir şeyler var mı diye bakayım. Yok, herhangi bir şey yok. Tamam. Evet. Herhangi bir şey bulamadık. Regular boştu. O yüzden şöyle bir dönmüş. Belki videoya eklerim ya da eklemem, bilmiyorum, bakacağız.